Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz.
Allah Allah, yapmayın hareketimi kardeşim.
<laughs>
Seviyoruz ya.
<laughs>
Bugün hep beraber Sprite ve Jelibon'dan dondurma yapacağız.
Aynen.
Bunu internette izledik, yapmışlar. Dedik ki aynı lezzete, aynı kıvama, aynı görüntüye belki biz de ulaşabiliriz. Sprite seviyor muyuz?
Bizim neyimiz eksik?
Neden olmasın? Niye
Başımız
Sprite'ı seviyor muyuz?
yapmayalım?
kel mi?
Evet.
Kel.
Başımız kel mi?
Kel.
<laughs> Sizinki.
Sprite'ı seviyor muyuz?
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Seviyorum.
Jelibon zaten tükettiğimiz bir şey.
Aynen.
Dondurma kabı desen vazgeçilmezimiz.
Her videoda var.
Dondurma zaten çok seviyoruz.
Niye yapmıyoruz?
Onun için yapalım.
Başlayak mı?
4 saat falan yaptıktan sonra bekleteceğiz.
Buzlukta.
Bakalım aynen onların yaptığı gibi görüntü ve lezzete ulaşabilecek mi?
Olabilir. Evet. Bu arada arkadaşlar siz de ekranda görüyorsunuz. Yapılmışını görüyorsunuz. Lezzetini bilmiyoruz ama siz görüyorsunuz yapılmışını.
<laughs> Yapılmış.
Bakalım bizimkiler ne olacak? İstiyorsanız şöyle.
İlk önce jelibonları mı?
Jelibonları. Ben özellikle öyle değil de farklı renklerden koyacağım kendiminkine.
Zaten farklı, ele daldırdığın zaman bayağı bir farklılık çıkıyor ortaya.
Zaten farklı şöyle. Aynen.
Aynen.
Şimdi bu mesela jelibonun tadı şeye yayılacak mı acaba?
Tele bilmem ne TV. <laughs> He canım, sen ne diyorsun?
Söyle söyle.
Goy goya dalmışız, kusura bakma.
Şu kadar yeterli mi?
Valla o senin takdirin.
Bence az bir de
Bir dakika, bir de bu sonra içine girecek.
girer.
Ha, biz onu hesaplamadık ya.
Aa.
Ama yani girer tamam.
Girer girer. Giriyor giriyor.
Evet tamam. Şöyle oluyor arkadaşlar. Çok gözükmüyor ama.
Bu ben şey soruyordum. Sizce bu jelibon tadını böyle verecek mi iyice?
Olacak tabi, olacak, olacak, olacak.
Bakalım.
İnşallah olacak. Ver. Yavaş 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 yavaş. Gel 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 gel. Oo! Biraz daha, biraz daha çok.
Yok zaten koyacaksın ya bunu.
Bence koy şey yapar.
Doğru. Mükemmel.
Alıp kafama dikeceğim yemin ederim.
Keşke böyle bantlayabilseydik.
Hı?
Dışarı atıyor ya.
Hı.
Belki bantlarız ya bunu.
Dur bakayım ne kadar dışarıya atıyor.
Ne dışarı atıyor? Benim hiç öyle bir şey yok.
Tamam. Şu öndeki benim ya.
Fark eder mi?
Dışarı atıyor.
Yo. Bence bir tane daha yapalım. Yedek olsun. Yani orada...
Aynen. Ya sen mi yapıyorsun?
Yo, herkes yapsın bir tane işte. Bu sefer biraz bir tık daha az koyalım bu sefer.
Ha, ben bir tane daha yapalım dediğimde ben...
Bir tık daha az koyalım abiler.
Kanka bizi gazı sen getirdin.
Hayır, bunlar da biraz daha az koyalım işte.
Tamam. Az koyduk.
Aynı yere koydunuz mu benimkiyle?
Şu yamulmuş.
Bir dakika, sen nereye koydun? Sen şuraya koy abi.
Ben...
Seninki ortadaki.
Evet.
Benimki de buradaki. Benim en arkadakiler.
Pardon.
Heh.
Ya bence ideal.
Şimdi biz bunları buzluğa koyalım arkadaşlar. Donsun.
Çok olmuş ya bu.
Sonra tekrardan gelecek. Tadam!
5 saat oldu arkadaşlar.
Oldu 5-6 bir şeyler oldu, bayağı oldu.
Oldu. 5-6 oldu. Ortadakiler benim de, öndekiler Melih'in.
Ben
Şu benim.
Bunlar da senin.
şula çıkacak.
Evet, hatta ben
Yes, çıktı. Görsellik güzel.
güzel,
Buz tutmuş gibi.
Evet, şeffaf değil.
fena değil. Buz tuttu zaten.
Bakalım Sprite ve jelibon.
Koklar mısınız be?
Güzel.
Çok güzel.
Oo çok güzel, çok güzel.
10 numara.
Lezzete bakalım.
Çok güzel.
Dişimi kırıyordum.
Heh, ben de dedim de tadını beğenmedim.
Çok sert ısırdım.
Yok güzel.
Tat güzel de. Jelibon daş dostlar.
Baya güzel. Baya güzel.
Hadi. Bak. Bunları biz yaptık.
Baya iyi olmuş. Evet.
O yüzden biz beğenebiliriz. Önce tarafsız bir çağıralım ya.
Tarafsız ürün. Kim?
Serdar!
Başkan gibi mi?
Serdar Başkan.
Gel. Hadi gel. Bak adam tarafsız.
Başkan havalara uçuyor bir şey için şu an.
Bugün ne yaptığımızı bilmiyor.
Tarafsız.
Gel otur gel. Gel gel. Gel böyle gel. Bak şu dondurma güzel mi değil mi?
Bakayım.
Ne olduğunu sorma. Ya abi.
Güzel.
Güzel değil mi? Bayağı iyi.
Bence gayet iyi.
Kesinlikle.
Çok iyi.
Yapması da kolay. Bak.
Yapması da kolay. Yapın bence. Yapılır.
Ya yapma. Ya yapma.
Gider. Hatta bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İçine bir de limon sıkın arkadaşlar. Bu da benden size bitiyor.
Valla.
Vallahi.
Ama Sprite limonlu zaten.
Evet.
Biraz daha diyor.
Biraz daha diyorum ben. Evet. Bence güzel olur.
10 üzerinden kaç?
7.
İyi. Tamam.
Güzel.
Güzel.
Arkadaşlar videodan sonuna geldik. Buna
Çok ağır.
Ver o Hannes.
çok çok çok
O Hannes ya.
Ya çok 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 çok.
çok çok çok.
O annesi gelmedi kanka. Çok. O da hani ortadan biraz çok.
Baksana.
Yani iyi ortadan biraz çok.
Ne öldürdünüz ya.
Kendi. <laughs>
<laughs> Başkan akıyor yine burada.
Arkadaşlar biraz daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.